Herkese merhaba. Bugün size görünümü ve lezzetiyle herkesi kendine hayran bırakacak kırmızı başlıklı kız pastam var. Tereyağı ve şekeri köpükleşinceye kadar iyice çırpalım. Yumurta ve sütü ilave ederek tekrar çırpmaya devam edelim. Son olarak un, kabartma tozu, vanilya, bir tutam tuz ekledikten sonra hamuru pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpalım. Hamurumuzun yarısını tepsiye döküp düzleyelim. Kalan diğer yarısına da kakaoyu ekleyip tekrar güzelce karıştıralım. Biraz hamurumuzun üzerine dökerek tekrardan düzleyelim. Son olarak kekimizin üzerine vişnelerimizi ekledikten sonra önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz beş dakika pişirdikten sonra kekimizi soğumaya bırakalım. Vişne sosumuz için vişne suyunu tencereye alıp üzerine nişastayı ekledikten sonra koyulaşıncaya kadar pişirelim. Piştikten sonra soğumaya bırakalım. Labneye şekeri ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Kremamızı kıvam alana kadar güzelce çırptıktan sonra labne karışımımızın içine ilave edelim. Karışımımızı soğuyan kekimizin üzerine döküp her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Son olarak hazırladığımız kekimizin üzerine vişne sosunu da dökerek her tarafına eşit şekilde güzelce yayalım. Pastamızı iki üç saat buzdolabında beklettikten sonra servise hazır. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.